Sevgili ikizler, bu haftaya başlarken özellikle aşk ve ikili ilişkiler konularında birazcık daha paylaşımcı olmaya özen göstermeniz gereken bir haftada olacaksınız. Uzun zamandan beri ilişkinizde zorlanmalar yaşıyorsanız, uzun zamandan beri ilişkinizde bazı çıkmazlar yaşıyorsanız aslında bunların iletişimsel konularda partnerinizle bazı şeyleri paylaşmamaktan kaynaklandığını görebilirsiniz. O yüzden de bu hafta itibariyle biraz daha yaşadığınız sorunları anlatmaya, birazcık daha yaşamış olduğunuz sorunları hissettirmeye özen gösterirseniz partnerinizden gerektiği kadar desteği alabilecek ve partnerinizin sizi anladığını da görebileceksiniz. Tabii ki özellikle bu hafta sadece anlatmak, anlaşılmak değil, dışsal sorunları da ilişkinize yansıtmamakla birlikte de ilişkiyi artık ilişki gibi yaşarken ilişkide bazı taşların da yerine oturduğunu göreceksiniz. Özellikle bu hafta yalnız olan bir ikizlerseniz yeni bir beraberliğe başlayabilirsiniz. Bu beraberlik de size gelecek adına, yani gelecek vaat etme adına size çok büyük mutluluklar getirebilir. Özellikle kariyer ve iş alanınızda bu hafta şanslı olacağınız bir hafta olurken sarf ettiğiniz emeklerinizin, sarf ettiğiniz çabalarınızın boşa gitmediğini göreceksiniz ve bu sayede işinize dört elle sarılırken işinize duymuş olduğunuz güveni de tazeleyebileceksiniz ve bu anlamda güzel konum, imkan ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ev, aile, yuva alanında ise bu hafta yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. Evinizde konfor alanı oluşturabilirsiniz. Özellikle enerjisinin ağır geldiğini düşündüğünüz eşyalarınız varsa, bunlar hem evde kullandığınız eşyalarınız olabilir, hem giyim eşyalarınız olabilir. Bunları değiştirebilirsiniz, bunları ayıklayabilirsiniz, bunları evinizden uzaklaştırabilirsiniz. Yani ev, aile, yuva alanında özellikle yaşadığınız yerle alakalı olarak enerjiyi değiştirmek adına eşyalarda değişimler söz konusu olabilir. Yalnız bu hafta sevgili ikizler uyku düzenine dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Çünkü biraz uykusuzluk çekebilirsiniz. Yaşamış olduğunuz uykusuzluklar sizin bedeninizde güçsüzlük olarak yansıyabilir. O yüzden bu hafta itibariyle lütfen sağlığınıza daha iyi özen göstermeye, uykusuzlukla alakalı yaşadığınız problemler varsa uyku kalitesine dikkat etmeye lütfen özen gösterin. Bu hafta sürpriz ödemeler karşınıza çıkabilir sevgili ikizler.